Herkese merhaba. Bu hafta Japonya'da mühendis olarak nasıl iş bulduğumu, Japonya'ya ne yollarla gelinebileceğini anlatacağım ve size birkaç tavsiye vereceğim. Çünkü en sık aldığım soru aslında orada nasıl iş buldun ve ikinci en sık aldığım soru ise mezun olduğumda e, Japonya'da çalışmak istiyorum, ne tavsiye verirsin? İlk tavsiyem mezun olduğunuzda değil, mezun olmadan önce gelmeye çalışın ki daha kolay oluyor. Ee, birazdan anlatınca da anlayacaksınız zaten. Dört tane konuya değineceğim. İlk olarak staj yapma, ikinci olarak e, yüksek lisans yapma, üçüncü olarak İngilizce öğretmenliği gibi part-time işlerde çalışma, dördüncü olaraksa kendi alanınızla alakalı nasıl iş bulabilirsiniz anlatacağım. Size ilk tavsiyem okurken buraya staj veya öğrenci değişim programları ile ilk adımını atmanız olur. Eminim ki çoğunuz benim gibi Mevlana programı ile Japonya'ya gelebileceğinizi bilmiyorsunuzdur. Çünkü kimse bize böyle bir bilgi vermiyor. Erasmus herkes ballandıra ballandıra anlatıyor ama Mevlana'nın ben bu kadar da doğuyu kapsadığını bilmiyordum. Ama bir arkadaşım Mevlana programı ile bir dönem Japonya'da öğrenci değişim programına katılmış, okulla anlaşmayı kendi ayarlamış ve bursunu almış. Gayet de yeterli bir burs dedi. Ve bu şekilde Japonya'ya gelmiş. Bunu yapmanız sizin açınızdan çok faydası olur çünkü burada birkaç hocayı tanıdığınız olur ve bunun da yüksek lisansta size ne kadar yardımcı olacağını tahmin bile edemezsiniz. Japonya'da tüm okullar, devlet okulları da dahil olmak üzere ücretli ve kurun şu anki haliyle bu ücretler bizim için çok fazla. O yüzden burada okumak için mutlaka bursa ihtiyacınız olacaktır. Ve bu bursu kazanmak için benim bildiğim sadece iki yol var. Birincisi devlet bursu. Japon hükümeti her yıl yaklaşık on kişiye, bu kişi sayısı her yıl değişiyor, devlet bursu veriyor. Bu burs ile okul ücretiniz, kalacak yeriniz, aylık harçlığınız, sigorta masrafınız, gidiş geliş uçak, uçak masraflarınız, her şeyiniz karşılanıyor. Yani mükemmel bir burs ama kazanması da bir o kadar zor. Bu bursun adı MEXT bursu diye geçiyor. Japon konsolosluğunun sitesine girdiğinizde bunun için detaylı bilgi veriliyor Türkçe olarak da inceleyebilirsiniz. Ayrıca Japon konsolosluğu her yıl yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında bu burs bilgilendirme amaçlı bir seminer sergiliyorlar. Ben de geçen yıl katılmıştım. Hatta bu bursu önceden kazanan birisi de geliyor sorularınızı sormanız için. Güzel bir etkinlik oluyor. Eğer vaktiniz olursa dördüncü Levent'te Tekfen Tower'da yapılıyor. Bir inceleyin derim. Ama bu bursları almak hiç kolay değil ve en başında zaten bursun başvuru süreci yaklaşık bir yıl sürüyor. Yani Haziran ayında başlıyorsunuz.
İlk önce belgeleriniz yollanıyor. Amacınız ne? Japonya`da ne yapmak istiyorsunuz? Hangi alanda çalışacaksınız? Proje planınız ne? E, bu bursu aldınız, yüksek lisansınız bitti, sonra ne yapacaksın? Yine faydalı bir şey yapmanız gerekiyor. Bunları çok net bir şekilde açıklamanız gerekiyor. Yani bu yazılar çok önemli çünkü ilk aşamada sizi tanımayan birisi sadece bunları okuyor. O yüzden hocalarınızdan veya bir danışmandan yardım almanızı tavsiye ederim. Ayrıca dil belgesi varsa size bir faydası olur. Genelde TOEFL her yerde kabul ediliyor. Zor biliyorum ama böyle başvur, burs başvuruları için bir dil belgenizin olması size çok faydası sağlar. Özellikle Japonca biliyorsanız bunun size çok katkısı olur. Çünkü Japonca bilen kişi sayısı çok az. Başlangıç seviyesi bile olsa mutlaka size faydası olur. Belgelerinizi yolladınız. Sonra dil belgeniz olsa bile sanırım e, yanlış hatırlamıyorsam sizin yine de onların hazırladığı dil sınavına girmenizi istiyorlar. İlk önce İngilizce, sonra Japonca. Sonra bir mülakat süreci başlıyor. Gelelim en heyecanlı kısma. Yine sizi inanılmaz zorlayacaklar. Ben o kısma kadar gelemedim. Ben Kore bursu için başvurmuştum ve daha ilk aşamada elendim. Çünkü böyle şeylerde yine dediğim gibi sadece belgelerinize bakılıyor. Üçün altında bir ortalamanız varsa, yani yanlış anlamayın ama şansınız yok diyebilirim. Çünkü buraya binlerce kişi başvuruyor. Ortalamanız üçün altındaysa, dil puanınız yeterli değilse büyük ihtimal elemeye katılmayacaksınız bile. O yüzden şansınız çok düşük. Benim de öyleydi zaten. Daha ilk aşamada elendim. Ee, mülakat aşamasında geçerseniz en sona birkaç kişi ayırıyorlar ve Aralık ayından yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam iki üç ay boyunca bu kişilerden hangilerini seçeceklerine karar vermeye çalışıyorlar. Yani bu tür aşamalar çok fazla uzun sürüyor. O yüzden bir yıl kadar beklemeniz gerekiyor. Sabretmeniz gerekiyor. Ayrıca bir de tavsiye mektubu vermeniz gerekiyor. Şimdi size bahsettiğim bu staj veya öğrenci değişim programına katıldıysanız onun faydasını burada göreceksiniz. Çünkü eğer Japonya`da bir hocadan aldığınız bir tavsiye mektubu olursa bu sizi diğerlerinden kat kat öne çıkaracaktır. Çünkü Japon birinin tavsiyesiyle Türk birinin tavsiyesi onlar gözünde aynı değildir. Daha international ve daha geçerli bir tavsiyedir. Bu burs almak çok zormuş derseniz yine önceden tanıdığınız bir hoca olursa bu hocalarla da iletişime geçebilirsiniz. Çünkü her hocanın belli bir fonu oluyor. Ve eğer o hoca isterse size fonuyla burs sağlayabilirler. Bunu ben yapmadım ama yapan duydum. Özellikle Kore'de falan çok duydum.
Yani kendinizi düzgün bir şekilde anlatıp o hocayla çalışmak istediğinizi, o projede beraber ilerlemek istediğinizi, hangi planlarınız olduğunu net bir şekilde belirtip o hocayı ihtiyacınız olduğuna ikna ederseniz o hoca size burs sağlayabilir kendi fonu ile. Ve yine geçinebilirsiniz. Ama bu hocanın sağladığı burs diğer burstaki gibi tüm ihtiyaçlarınızı karşılamaya yeteceğini düşünmüyorum. Ekstra bir part-time yapmanız gerekir. Bunun için de Japonca bilmeniz gerekiyor. Böyle karışık işler yani. Tabii sadece tanıdığınız hoca değil. Diyelim ben kimseyi tanımıyorum ama tam benim alanımda çalışan bir hoca buldum. Ve hocayı ikna edebileceğimi düşünüyorum. Tamam, onu da yazabilirsiniz. Ama tabii ki tanıdığınız birini ikna etmekle tanımadığınız birini ikna etmek aynı şey değil. Çok çok daha zor olacaktır. Yine tekrar söylüyorum, planlarınızı çok iyi yapıp çalışma alanınızı çok net bir şekilde belli etmelisiniz ki karşınızdaki kişiyi ikna edebilin. Japonya'ya gelmek için bir diğer yol ise yabancıların en çok kullandığı İngilizce öğretmenliği. Çoğu yabancı ya özel İngilizce dil okullarında veya Jap- yine Japon hükümetinin seçtiği JET programı diye adlandırdığı bir program ile devlet okullarına atadığı İngilizce öğretmenleri var. Şimdi bunun için genelde ana dili İngilizce olan kişiler seçiliyor. Ama yine de Fransız, Polonyalı, aksanlı olan İspanyolların bile İngilizce öğretmenliği yaptığını gördüm. JET programı yine Japon hükümetinin sağladığı bir program olduğu için çok zorlu bir program. Bunu da yine Japon konsolosluğunun sitesinden araştırabilirsiniz. Linklerini aşağıya koyacağım. İngilizce öğretmenliğinin artı yönü ise buraya geldiniz, İngilizce öğretmenliğine başladınız, maaşınızı alıyorsunuz, geçinebiliyorsunuz. Çünkü bu İngilizce öğretmenliği yaparken genelde şirketler kalacağınız yerinizi sağlıyor ve maaşınız da gayet düzgün oluyor. Ve bu sırada Japonca öğrenebilirsiniz. bir iki yıl bu işte çalışıp Japoncanızı geliştirdikten sonra kendi alanınızda belli bir Japonca seviyeniz olduktan sonra iş bakmaya başlayabilirsiniz. Bu sizin için daha kolay olur. Ve gelelim en zorlu süreç olan Japonya'da kendi alanınızda nasıl iş bulacağınıza. İlk önce Japonya'da part-time bir iş olarak değil, full-time bir iş olarak başvurmanız için bir üniversiteden mezun olmanız, diplomanızın olması gerekiyor vizeyi alabilmeniz için. Bana sorarsanız Japon firmaları yerine ben yabancı, Japonya'da bulunan yabancı firmalarda iş aramanızı tavsiye ederim. Öncelikle dil problemi olmaz. Genelde Japonca gereksinimi duymuyorlar. Hem anlaşmanız hem işi bulmanız daha kolay olur. Ayrıca bir yabancının Japon firmasındaki şartları kolay kolay uyum sağlayabileceğini de düşünmüyorum. Çünkü iş ahlakı bizden tamamıyla farklı. Çok disiplinliler. Saygı kurallarına her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir yemeğe gittiğinizde falan her davranışa dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bunlar bir yabancı için açıkçası zor olur ve genelde yabancılar Japon firmalarında çok uzun süre çalışamıyorlar çünkü şartlar çok ağır geliyor.
Yabancıların iş araması için en çok kullanılan siteler genelde Gaijinpot, Daijob, Jobs in Japan veya LinkedIn gibi birkaç site var. Aşağıya da linklerini koyacağım. Ee, ama ben şu an size en sık kullandığım iki siteyi nasıl kullandığımı göstereyim.
Gaijinpot bu siteler arasında en çok kullanılanlardan birisi. Bunu açtığınızda burada iş, okul, ev, blog gibi farklı sekmeler görebiliyoruz. Bizim için iş önemli. Şu an işe girelim. Burada ise full time, part time, Japonca bilmeyenler, Japonya'da olmayanlar, aracı şirket olmadan ve aracı şirket aracılığı ile seçenekleri var. Burada aynı emlakçı ile konuşurmuş gibi bir aracı şirket size iş olanaklarını gösteriyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bizim için önemli olan tam zamanlı. O yüzden buna tıklıyorum. Burada anahtar kelime, meslek ve şehir olarak filtreleyebiliyorsunuz. Ben kendim için bakıyorum ve mühendislik diyorum. Bir de arıyorum. Burada oyun geliştiriciliği hakkında olan var. Baktığımızda şirketin ismi, maaş, şehir ve iş gereksinimleri sadece İngilizce yazmışlar. Bunları görebiliyoruz. Eğer kendinize uygun olduğunu düşünüyorsanız daha detaylı bakabilirsiniz. Girdiğimde burada maaşı mesela yıllık olarak yazmışlar. Bazıları yıllık, bazıları aylık yazıyor. Yıllık dört milyon yen yaklaşık olarak e, ayda üç yüz otuz bin yen ediyor. Bu da üç bin üç yüz dolar diyebiliriz. Gayet iyi bir maaş. Burada ayrıca gereksinimleri okuduğunuzda en az üç yıl tecrübe gerektirdiğini görüyorsunuz. Ekstra iş gereksinimleri, bu, bu seçenekleri sağlayıp sağlamadığınızı aşağıdaki detayları okuyarak anlayabilirsiniz. Eğer kendinize uygun görüyorsanız siteye giriş yapıp bunlara başvurabilirsiniz. Ayrıca bir de Daijob var. Ben kendim iş ararken bunu çok kullanmıştım. Hemen sayfa açılınca bunu İngilizce yapıyorum. Aşağı indiğimde önce ülkeyi seçeyim. Mesela Tokyo diyeyim. Dil olarak İngilizce seçiyorum yine. Kategori olarak kendime göre seçiyorum yine ve buradan görüyorum ki bu kadar seçeneğim kalıyor geriye. Ve ara dediğimde yine burada iş seçeneklerini görebiliyoruz. Yine önce şehir, maaş, Japonca gerekip gerekmediği ve işin daha detaylı bir tanımı burada bulunuyor. Yine detaylı olarak incelemek isterseniz içine girip bakabilirsiniz. Kendinize uygun olduğunu görürseniz yine sayfaya giriş yapıp bundan sonra başvurmanız gerekir.
Japonya'da yeni başlayan bir mühendisin maaşı iki yüz bin, iki yüz yirmi bin yen arası değişir ve maaşınız tecrübeniz ile artar. Türkiye'deki gibi her yıl zam olmasını beklemeyin çünkü burada market fiyatları gibi fiyatlar da genelde zamlanmadığı için maaşınız sadece tecrübeniz ile artıyor. Eğer Japonya'nın bilinmiş kurumsal şirketlerinden birinde iş bulursanız genelde kalacağınız yeri onlar ayarlayıp kiranızın belli bir kısmını da öderler. Eğer evin kiranızı çok ödemezseniz ve eviniz işinize yakın olur, yol masrafınız da çok fazla olmazsa bu parayla gayet çok rahat geçinirsiniz. Ayrıca bilginiz olsun, Japonya'da bir işe başladığınızda genelde o iş değiştirilmez. Japonların kültüründe mezun olduktan sonra başladıkları iş onların hayatları boyunca işleri olur. Bir işten çıkıp iş değiştirmeleri onlar için çok zordur ve yeni başladığınız işte neden eski işi bıraktığınız çok fazla soru uyandırır onların zihninde. Çünkü bu normal bir şey değil. Yani bizdeki gibi aman iki yıl şurada çalışayım, tecrübemi edineyim, sonra daha güzel bir yer bulurum tarzında düşünmeyin. Hayat boyu çalışacağınız bir iş düşünün. Ve eğer böyle de iş değiştirme planlarınız olursa da kimseye bundan bahsetmeyin. Hiç iyi bir şey değil. Anlattığım gibi Japonya'da iş bulmak hiç kolay değil ve çok sabırlı ve kararlı olmanız gerekiyor. Ben bu iş için bir yılımı verdim. Tüm arkadaşlarım çalışmaya başlamışken ben aylarca işsiz bekledim. Çünkü bu işler gerçekten çok zor. Çünkü dünyanın öbür ucunda bir iş bulmaya çalışıyorsunuz. Vizeyi almanız, diğer belgelerinizin hallolması çok fazla zaman geçiyor. Kararlı olun. Eğer isterseniz eminim ki bir yol bulup yapabilirsiniz. Ama e, sabırlı olmalısınız ve çok çalışmalısınız. Umarım siz de hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer sorularınız olursa yoruma da aşağıda yazabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Umarım herkes bir gün hayallerini gerçekleştirir ve Japonya hayaliniz varsa umarım bir gün siz de buraya gelebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Sayonara.